Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere anne usulü patates yemeği tarifi vermek istiyorum. Hepimizin aslında bildiği bir yemek ama lezzeti şahane oluyor. Dilerseniz tarifimize geçelim ama tarife geçmeden önce mutfakta olmazsa olmaz önem gösterdiğimiz tencereler tabii ki. Şimdi kısaca onları tanıtmak istiyorum sizlere. Ben bu granit tencerelerden çok memnunum arkadaşlar. Nerede bulabiliriz derseniz Liman Home Decor sayfasından bulabilirsiniz. Buraya etiketliyorum ve açıklamalar kısmına web sitelerinin ve Instagram sayfalarının linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak siparişlerinizi verebilirsiniz ve daha birçok ürün var tabii ki sayfalarında, sitelerinde. Ben bu granit takımı aldım arkadaşlar. Mülex markası. Oldukça güzel bir marka ve kullanışlı. İnanın harika oldu yemeğim. Gördüğünüz gibi 3 farklı boyutta var. En küçüğü de çok şirin. Böyle kalan yemekleri veya sos yapmak için falan süper bir tencere. Evet, şimdi tarifimize geçebiliriz. Tencereme biraz sıvı yağ alıyorum. Ve doğramış olduğum yaklaşık 500 gram kadar kuşbaşı etim var. Ben dana eti kullandım. Şöyle hafif karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Yüksek ateşte bu arada arkadaşlar. Kapağını kapatıyorum ve suyunu salıncaya kadar arada karıştıracağım. Ama her seferinde kapağını tekrar kapatıyoruz. Hiçbir şekilde yapışma vesaire olmuyor arkadaşlar. Kapağı da hiçbir şekilde dışarıya hava buhar çıkartmadığı için bütün yemeğin buharı içerisinde kalıyor ve çok lezzetli ve çok güzel pişiyor aslında yemeğimiz. Suyunu saldı etlerim. Ben bu sırada bir şişe maden suyu ekliyorum arkadaşlar. Düdüklü de pişirmediğimiz için maden suyu bilenler muhakkak vardır. Ekstra bir yumuşaklık katacak etinize normal tencerede pişirdiğiniz zaman. Gördüğünüz gibi çekti bile bayağı suyunu. Bir şişe sade maden suyu ekledim. Yine karıştırıyorum suyunu. Bu suyunu hepsini çekecek arkadaşlar. Hiçbir endişeniz olmasın. Gördüğünüz gibi gayet güzel çekmiş. Hatta etlerim böyle hafif kızarmaya başlamış artık. Görüyorsunuz. Bu aşamada artık bir adet yemeklik doğramış olduğum soğan, 2 diş sarımsak ve bir adet yeşil biber ekledim. Onları biraz bir kavuracağım.
Ben yemeklerde tereyağı kullanmayı seviyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı kadar da tereyağı ekledim bu aşamada artık. Ama isteyenler eklemeyebilir veya zeytinyağı da ekleyebilirsiniz. Tercih sizin damak tadınıza göre ekleme yapın. Güzelce kavuruyoruz soğanları, biberleri. Bir adet de havuç ekliyorum. Böyle dilimledim havucumu. Bir adet ama istemeyen eklemeyebilir. Ama çocuklara vitamini gitmesi açısından ben bol sebzeli yapmaya çalışıyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası ve yarım tatlı kaşığı biber salçam vardı. Onları da ekliyorum. Kavuracağım salçamı da. Çok kolay bir yemek aslında arkadaşlar. Dediğim gibi hepimizin bildiği bir yemek aslında. Ama yine de sizlere tarifini paylaşmak istedim. Evet, salçamı da çok güzel kavurdum. İçerisine bir çay bardağı dondurucuda taze bezelyem vardı. Onu ekledim. Ve şimdi üzerine geçecek kadar kaynar su ilave edip tuz, karabiber, pul biber ekleyip yaklaşık yarım saat 40 dakika kadar orta ateşte pişirmeye bırakıyorum. Dediğim gibi tencereleri Liman Home Dekor sayfasından bulabilirsiniz. Açıklamalar kısmına ekleyeceğim linklerini. Oradan tıklayarak bakabilirsiniz. Diğer ürünlerine de bir göz atmanızı mutlaka tavsiye ederim. Kapağını kapatıyorum artık. Ve yarım saat 40 dakikalığına yemeğimi pişmeye bırakacağım. Tam kıvamlı böyle muhteşem bir anne yemeği aslında. Mutlaka deneyin. Umarım bu tarifimi de beğenerek izlemişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.